Hayatımız bir rezilliğine baksana. Eşim vefat etti. Kuyuda zehirlenip öldü. Ben olanlarımla kaldığım için her yer borç oldu. Her yer icralık oldu. Evimi bankası elimden alacağını söylüyor. Bunun için ne yapmam lazım? Tepede çadırın içinde yaşıyorum. Bana yardım el uzatın. Çadırda yaşam zor. Havalar soğuk. Kış geliyor. Odunum yok, kömürüm yok, suyum yok. Tuvaletim ormanın içi. Banyom ormanın içi. Yani tuvaletim, banyomu ormanın içinde yapıyorum. Elimden geldiği kadar yapamadığım günler oluyor. Her gün banyo yapılmıyor soğuktan. Ama kış geliyor. Ben ne yapacağım? Ben rezil ve mağdur durumdayım. Onun için bana yardım el uzatırsanız sevinirim. Kokoreççilik yapayım diye uğraşıyorum. Sade günde 50 lira, bazen 20 lira oluyor. Her zaman bir olmuyor. 50 lirayı da çocuklarımı okutup hayatımı sağlayamıyorum. Kendim hastayım, çocuğum, oğlum böbrek hastası. Bankasından kredi çektim, ödeyemedim. 100 milyar olduğunu söylüyorlar. Eşim her yeri öten berden para toplayıp işe yapmış, ödeyeceğim diye senet imzalamış ama hiçbirini ödemeden öldüğü için hepsi benim başıma kaldı. 13 yaşında oğlum var, en küçüğü 13 yaşında, onun icralık olarak görünüyor. Kokoreç, tost yapıp yaşamımı, çocuklarımın karnını doyurayım diye uğraşıyorum. Çadırda yaşamak zor. Önümüz kış. Bana yardım eli uzatılmasını istiyorum.